Merhaba arkadaşlar, ben ENES ÇELEBİ, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Arkadaşlar, sizden ricam videoyu sonuna kadar izleyin. Bir de kanalıma abone olun. Bir de videolarımı beğenin arkadaşlar. Sizden ricam. İzleyin arkadaşlar. Yine bugün Bluetooth'lu kulaklık arkadaşlar. Zaten videolarımızın genellikle çoğu Bluetooth'lu kulaklık üzerine. İzleyin arkadaşlar. Yine bunda arkadaşlar ürün şöyle bir ürün. Çok güzel bir ürün. Zaten ekranlı gözüküyor. Arkadaşlar aynı anda powerbank. bin sekiz yüz amper powerbank var arkadaşlar bu üründe. İzleyin arkadaşlar. Bir de aynı anda kapak şeffaf. Kapağı. Şu an sesine bakacağız ürünün arkadaşlar. Yine kulak içi. Bu dokunmatikler arkadaşlar, tuşlu. Bunda modeli A on bir S diye bir model geçiyor. Yine Xiaomi'nin bir modeli. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir kulaklık. Kulak içi lastikli zaten bu. Bu da tuşlu bu. Dokunmatik değil. Ama gerçekten ürün çok güzel bir ürün yapmışlar. Arkadaşlar sizden ricam videoyu sonuna kadar izleyin. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben ENES ÇELEBİ, öbür videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.